Böyle böyle bir karar alındı bu evde. Doğru mudur? Kainatın efendisine yalan söylemeyi içinden hiç arzu etmedi. Kocasını da şikayet etmeyi de hoşlanmadı. Ya Resulallah dedi, Osman'dan bunu dinlersen o sana doğruyu söyler. Bak, sahabe hanımına bak. Kur'an tedrisinden geçen insanlara bak. Bak, kocasını şikayetten hoşlanmadı. Ne dedi? Ya Resulallah, onu Osman'dan dinlersen o sana doğruyu söyler. Yalan söylemez. Gelin biz de böyle olalım. Gelin biz de İslami kurallar içerisinde o sahabeyi örnek alalım. Bunlar çok. Bu gece sabaha kadar bahsetsek bitmez. yüz yirmi beş bin sahabe biter mi? Bitmez. Şimdi kainatın efendisi Mekke-i Mükerreme'ye kısa gidelim, yol aldı ve Mekke-i Mükerreme'yi az evvel Erbakan Hoca'nın da söylediği gibi fethederken orduyu dörde ayırdı. Bir grup, biri sağdan, biri soldan, biri alttan, biri üstten girecek. Tembih et, asla kan dökülmeyecek. Çünkü orası haram yer, haram mıntıka. Kan dökmek yasak, adam öldürmek yasak. Ancak İkrime ve birkaç tane delikanlı birkaç kişiyi alarak Halid bin Velid'in askerlerine saldırdılar. İki kişiyi şehit ettiler. Baktı ki Halid hala saldırıyorlar, hala ok atıyorlar. Bunun üzerine Halid saldırıya geçti. Halid bin Velid on üç kişiyi onlardan öldürdü, gerisi de kaçtı. Tabi kainatın efendisi haberi öğrenince ilk önce kızdı. Sonra Halid dedi ki ya Resulallah ilk önce onlar saldırdı deyince Allah Resulü rahatladı. Ve ondan sonra insanlara dedi ki ey insanlar, bakınız burada Allah Teala burayı yarattığı günden beri kan dökmeyi burada haram kıldı. Ancak bugün bana belli saatlerde kan dökmeyi helal kıldı dedi. Bugün bana, yarın sana kıyamete kadar bunu dillendirir insanlar. O insanlara bunu söyleyin. Bana bugün burada kan dökmeyi helal kıldı. Biliyorsunuz orada dokuz kişinin idamına karar verilmişti. O dokuz kişiden beş kişi idam edildi. İkisi mürted olduğundan dolayı, üç tanesi de İslam zayıfken Müslümanları çok ezdiğinden dolayı dokuz kişiden beşi idam edildi. Geri kalan dört kişi kaçtı. Sonra da onlar da af edildi. O idam edileceklerden biri de Hazreti Vahşi'ydi, biri de İkrime'ydi. Ama sonradan da onları kainatın efendisi af etti, bağışladı. Şimdi ne dedik? Yani kafası yere gelecek şekilde, sakalı oraya değecek şekilde secde halinde Mekke-i Mükerreme'ye girdi değerli müminler.
Az evvel Hafız Efendi'nin okuduğu ve kardeşimiz de manasını buradan, sunucu kardeşimiz de manasını buradan söyledi. Nasr suresi. Değerli müminler, Nasr suresi ne zaman indi? Veda hutbesinde indi. Nasr suresi veda hutbesinde indi. Kainatın efendisi son haccini, veda hutbesini okuduktan sonra Nasr suresi indi. O süreden sonra kainatın efendisi elli üç gün yaşadı. O süre indikten sonra elli üç gün yaşadı. Şimdi bak, veda haccında indi bu. Mekke'nin fethini anlatıyor. Yani Allah'ın yardımı ve fetihler geldikten sonra insanlar bölük bölük İslam'a girdiğini göreceksin. Bak on bin kişiyle Mekke-i Mükerreme'ni fethetti. Aradan bir buçuk sene sonra veda haccını yaptığı zaman yüz yirmi beş bin kişi oldular. Bak o bir buçuk sene zaman zarfında bire on ne yaptı? İnsanlar bölük bölük İslam'a koştular ve bunun karşılığında ey Habibim Rabbini tesbih et ve istiğfar et. Ama bugün görüyorsunuz ki bu ayeti bile Allah Resulü Mekke-i Mükerreme'nin fethinde kibirlendi. Kibirlendiği için bu ayet indi, onu ikaz etti. Asla, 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 asla. Allah Resulü Mekke-i Mükerreme'ye girerken alçak gönüllü olarak şefkatle girdi, tevazuyla beraber girdi. Asla kibirlenmek büyük günahtır. Kainatın efendisinden asla peygamberlerde. Rab kainatın efendisi hiçbir peygamberde büyük günah asla olmaz. Ayetin iniş sebebi Mekke'nin fethiyle alakalıdır ama ne zaman indi? Veda hutbesinden sonra indi. Açabilirsiniz. İnternetleriniz vardır. Hepinizin interneti vardır. Ee, Elmalılı Hamdi Yazır da internete yüklenmiştir. E, Tefsiri İbn Kesir de internete yüklenmiştir. Oraya gir. Nasr suresi ne zaman indi? Sana söylerler. Hazreti Ömer diyor ki Kur'an'ın iniş sebeplerini bilmeyen Kur'an'a faydası olmaz, zararı olur. Kur'an'ı anlatmaya faydası olmaz, zararı olur diyor Peygamber Efendimiz Hazreti Ömer radıyallahu anh. Bileceksin, sen Müslümansın. Ayetin iniş sebebini bırakacaksın. Gençlere soralım. Galatasaray'ı tutan gençlerimize soralım. on sene önce Fener'le yaptığı maçlarda kim kazandı? Bak nasıl sana söyler. Antrenörü kimdir? Yedek futbolcusu kimdir? Geç öteki takıma, onu tutanlara soralım, o da bilir. Ama sıra kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa'ya gelince, sıra Kur'an'a gelince niye orada yokuz? Orada niye behremiz yok? Orada niye inen ayetleri bilmiyoruz? Sebebi nüzul. altı bin küsur ayetin sebebi nüzulü yok değerli müminler. Sebebi nüzule baktığımız zaman bu sebebi nüzulde üç yüz ayeti geçmemektedir değerli müminler. Bunları bilmemiz lazım. Peki ikinci okuduğu ayete de e, kısa mana verip bitireyim.
Kainatın efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bizim önderimiz, rehberimiz, liderimiz, kainatı yoktan var eden Allah Teala ile dört ayette bize ne buyuruyor?